Evet sevgili izleyiciler, şimdi teneke topu muydu? Neydi bu? Teneke topu atmak için topumuzu aldık. Şimdi bunu 3 tane hakkın var ve bu kutuları düşüreceksin. Bakalım. Yani her şeyde ustayız da bunda da usta mıyız bir bakalım.
Eğer düşürürsen abi seç beğen hediye.
Evet. Düşürürsen diyor, seç beğen hediye diyor.
Bir sağ bir sol bitti. Dur sana yardımcı olayım abi. Tam ortasından vur kazan.
Evet, kazandık. Yok, kazanamadık. <laughs> Evet, yine de bak ustalığımızda kaç tane kutuyu düşürdük. Evet. Şimdi burada başka nelerimiz var? Hediyemizi aldık mı? Yok, hediyemizi kazanamamıştık. Evet, şimdi hemen oradan geçtik. Kazanan hediye alıyor. Ne yapılıyor bize bir anlatır mısınız?
Bunda 5 atış hakkınız var. 4 balon vurursanız asılı olanlar hediye.
Ha, 4 balon vurursak 5 atışta.
Karşı tarafta da biblolar var. Onda da 5'te 3 yaparsanız yine aynı şekilde asılı olan.
Dur bakayım. Bunun içinde var değil mi? Dolu.
Bunda boncuk atıyor herhangi bir sahalarda.
Ne diyordu? Gez, göz, arpacık, hedefi vur. Hemen bakalım.
Böyle. 1'de 0. 2'de 1. 3'te 1. 4'te 1. 5'te 2 bitti.
Bizim ustalığımız bu kadarlık. En iyisi varsa kendine güvenen gelsin diyoruz. Evet, şu anda hemen Zübeyde Hanım'a atış yaptırıyoruz. Evet Zübeyde. Şimdi 5 tane balon mu vuracak? Kaç atış yapacak?
5 atış hakkı var. 4 balon vurursa asılı olanlar hediye.
5 atış hakkı var. 4 balon vurursa bu ayıcıklardan bir tanesi senin. Hadi bakayım. Evet, nasıl, beğendin mi?
Çok beğendim.
Nereden öğrendin atışı?
Yani oynaya oynaya bir yer.
He, babandan öğrenmedin yani. Evet. O zaman sen ne kazandın ustam?
Asılı olanlardan birini seçsin veriyorum.
Evet, asıl olanlardan. Evet. Evet, hangisini istiyorsun Zübeyde? Mavili.
Mavi, aynen.
Evet, ben verebilir miyim? Evet. Zübeyde'ye hediyesini ben veriyorum. Efendim, şöyle bir de resim alsak. Resim alsak. Bir de resim alalım. Ne hissediyorsun?
Çok güzel. <laughs> Evet.
Çocukluğuna döndün mü? Evet, burada çocukluğuna dönmek isteyenler de buraya geliyor. Hiç sorun yok. Yaş sınırı yok. Hiç sıkıntı yok. Kendine güvenen, bileğine güvenen, atışta kendine güvenen gelir. 5 tane balona atışını yapar. 4 tanesini vurduğu zaman böyle bir sevimli bir ayıcığa kavuşmuş olur diyoruz. Hadi bakalım.